Ajans Britanya Londra'daki en kaliteli ve en güvenilir emlak ofislerini sizler için araştırmaya devam ediyor. Bakalım sıradaki konuğumuz ev alım satımı ile ilgili sizlere neler anlatacak.
Avrupa'nın metropolü Londra gelişimine devam ederken tüm dünyada olduğu gibi yatırımcıların ilk aklına gelen tercih gayrimenkul sektörü oluyor. Konut alış ve satışında sürekli değişen yasalar dolayısıyla bu sektöre yatırım yapmak isteyenlerin daha da dikkatli olması gerekiyor. Emlak danışmanımız Mehmet İldeş sektörel detayları mikrofonlarımıza aktarıyor.
Değerli izleyenler, Londra'da gayrimenkul sektörüne yatırım yapmak istiyorsanız şayet şimdi soracağım sorular ekranlarınıza gelecek ve uzmanımız tabii ki emlak danışmanımız Mehmet İldeş sorularımızı cevaplayacak. Merhaba Mehmet Bey, yine her hafta olduğu gibi bu haftada birlikteyiz ve gayrimenkul sektörüne yapacağımız yatırımlar hakkında ekranlarımıza birkaç soru aktarmak istiyoruz, cevaplarını aktarmak istiyoruz efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Geçtiğimiz haftalarda değindiğimiz birkaç konudan kısaca bahsetmek isterim dilerseniz.
Tabii ki e, geçen hafta e, Housing Association kiracılarına da tanınan e, Right to Buy haklarından bahsetmiştik. E, bu konuyla alakalı birçok telefon aldık e, vatandaşlarımızdan geçtiğimiz hafta içerisinde. Yalnız şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş. E, bu Housing Association e, kiracılarının evlerini almaları için ilk önce e, gov nokta U K adresinden e, bağlı bulundukları e, Housing Association adına e, kendilerini kayıt ettirmeleri gerekiyor. Tabii ki bu demek değildir ki e, her Housing Association kiracısı kendi oturdukları e, evi alabilecekler. E, devlet buna bir sayısal olarak sınırlama getirdi. İngiltere'de yaşayan e, insanlarımıza ilk önce e, bunu gov nokta U K adresinden e, veya oradan yapamıyorlarsa bağlı bulundukları Housing Association'dan e, evlerini almak e, isteklerini kayıt ettirmelerinde kendileri için bir fayda görüyorum. Tabii ki ondan sonraki süreçte e, N on altı Estate Agency olarak bize başvurduklarında kendilerine seve seve yardımcı olacağımızı da bilmelerini isterim.
Peki ev almak isteyenler nasıl bir yol izleyecektir? Bu emlak ofisine geldiklerinde ev almak isteyenler nelerle karşılaşacaklar Mehmet Bey?
Daha önce de belirttiğim gibi burada en önemli husus bütçelerini ayarlamaları ve bütçelerine uygun bir ev veya bir daire bakmalarıdır.
E, bunun için e, kesinlikle bir mortgage broker'a veya kendi bankalarına veya N on altı Estate Agency olarak bize gelip de e, bilgi alabilirler. Tabii ki bundan sonraki süreçte müşterimizin isteğine uygun olan evi veya daireyi bulup e, bir an önce onların da bu alım işlemini bitirmelerinde yardımcı olmaktır.
Mehmet Bey, evlerini aldılar ve kiraya vermek istiyorlar. Yatırım yaptılar bu evleri. Bu konuda bir hizmetle karşılaşacaklar mı bu ofiste?
Kesinlikle tabii ki N on altı Estate Agency olarak bize geldiğinde ev sahiplerimiz e, evlerinin veya dairelerinin e, kira valuation'larını, yani ne kadar kira alabileceklerini ev sahiplerimize ücretsiz olarak bu hizmeti vermekteyiz. Bununla beraber e, yine evin kiralanma sürecinde gerekli olan e, evrakları e, hazırlanması konusunda ev sahiplerimize destek veriyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi e, size karbon monoksit dedektörün olması ve inventory'nin hazırlanması e, artık bir yasal zorunluluk oldu. E, bu tür konularda da ev sahiplerimize destek veriyoruz. E, arzu ettikleri halde e, garanti kira veya management veya sadece kiralama hizmeti de e, ev sahiplerimize vermekteyiz.
Bu hizmetlerden faydalanmak isteyenler size nereden ulaşabilirler peki Mehmet Bey?
E, tabii ki ev sahiplerimiz e, ofisimize gelerek e, bize ulaşabilirler. E, Kuzey Londra'da Stoke Newington bölgesindeyiz. E, çok bilinen bir şey, e, Aziziye Camii'ne çok yakınız. Ayrıca bizi telefonla arayabilirler sıfır iki sıfır yedi iki yüz kırk dokuz yirmi iki on bir'den veya bizim e, web sayfamıza girerekten e, N on altı estate agency nokta com'dan da bize çok rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Peki. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun, bizi de ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Gayrimenkul sektörüne Londra'da yatırım yapmak istiyorsanız şayet Stoke Newington'daki N on altı Estate Agency sizleri bekliyor.
Ev sahibi olmak isteyenlerin farklı seçenekler doğrultusunda isteklerini gerçekleştirebileceğini dile getiren Mehmet Bey, Stoke Newington'daki bu emlak ofisinde her alanda danışmanlık verildiğinin de altını çiziyor.